Aç.
Tamam.
Aç.
Abi neredesin? Twitch mi?
Evet.
Twitch'te. Twitch Burak Tipi.
Şimdi YouTube'a videomuzu çekelim.
Dur, Twitch'e giriyorum abi.
Evet.
Abi sen orada yap.
Tahminlerinizi alalım.
Maksimum 1100 tane gelir.
1100. Bekir'den 1100.
950.
Mustafa 950.
1050.
1050. Mehmet 1050.
Ya ben de 1000 dedim işte ya.
1000. Selim.
1300.
Ama gel 730 varmış.
1300.
1300.
1300.
Selim ağzın bal damlıyor.
Söyle.
755. 755 gelir.
Yok artık. <laughs>
<laughs> Sinan'ı dövün. Sinan'ı dövün.
Evet. Hop. 1.2. Oo, en yaklaşan
Oha.
Oha.
Selim abi o zaman ya.
Selim 1.1 dedi ama.
Ben 1300 dedim.
Bekir.
Ha Bekir
Abi çok
Ben de
de 1.1 dedi.
çok aldım.
1100 dedim ama
Ulan
Çok aldım valla.
Abi harbiden çok attı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bitirirsin
sen niye vermedi ya?
Şu an bitirebilirim ha.
Şu an biter abi.
Yani elimdekilerle
basmadıysan zor biter.
1300 olmuş.
Bitiremez abi, bitiremez.
O zaman bitmez
Tam rakama
1500'den
ya.
baksana. Tam rakama.
1600'den ne bitiyor?
Tam rakam. 1319 bak ben bildim.
<laughs>
Evet, Selim abi alkış.
Aa! Hadi.
Bayağı aldın abi.
23 level olursun abi.
Bayağı.
Ne oldu babacığım?
Bir saniye.
23'ün sonu.
Kaç kafam var?
23'ün sonu olursun.
Kaç kafa vardı? Kaç sarı kafa vardı? Ona da bak.
Nasıl kaç kafa var?
Ne?
Şeyde 35
35 gelecek işte.
Ne oldu?
gelecek. Kaç kafam var şu an?
34.
34. Hadi bakalım.
Basıyorum.
Ben de yaklaşık 1300 falan bastım.
Bas.
Şu an 23'teyim.
7000 elmas basmayacağım bunu.
Ben de dedim ki 23'ün sonuna gelir. 23'ün sonuna gelir diyorum ben. 24'e çıkamaz ama.
Hadi bas ya. Aha bastı. Aha başladı. Hadi bakalım. Tamamlar mı tamamlamaz mı?
Yavaş bas. Yavaş bas. Kaç tane basıyorsun abi?
Yavaş abi.
Abi sanki milyar tane basacaksın da hiç çekmeden basıyorsun.
Hayır yani hep 3 giriyor. Niye 8 girmiyor?
Tık yapmaya gerek yok mu ya?
8 çok anlatıyor. Bak bu sefer kritiği gerçekten fazla atıyor.
Basılı tutsan oluyor. Tık tık yapmana gerek yok.
Öyle mi?
Tabii canım. Oho, bu bir senedir var bu. <laughs>
Nasıl tutunca alıyoruz zaten. Biz de tık tık yapıp duruyoruz ya. Ulan var ya.
Abi 2800 lazım sana, tamam mı herhalde? Full sıfırdan 25 yapman için. 1300'de %50 atsa 2000 falan yapıyor. Biraz daha atar belki.
Burak abi hindi büyüyor.
Daha 300 dolmadan 11 oldum. Bir bakalım.
Abi hindiyi büyütüyorum bak.
Burak abi bak. Hindi şimdi şişecek.
Abi ilk 10'u atlamakla 22'den 23'e atlamak aynı şey mesela.
Aynı şey. Yani 21'de falan kalır gibime geliyor.
Ha, tamamlar mı tamamlamaz mı?
21
21'i geçer ya.
Yok be.
Geçer geçer.
23'e kesin gelir.
22'yi bile geçer hatta aynen.
O tamamlayamayacak yani.
şu an tamamlanmaz canım.
Tamamlamaz da bayağı gelir.
Abi sen de toplamışsın şu ana kadar 1300-1400 tane.
Tamamlayamayacaksan niye şey yapıyorsun, açıyorsun?
<laughs> Görebilmek için.
Ya yok arkadaş.
Aha.
Ya tamamlarsa diyor abi. Ya tamamlarsa diyor. Kastetme hocam sadece.
Umut.
Dombili oldu. Hiç 8x atmıyor ya. Hep 2-3 attı.
Aha 8 attı şimdi.
Yo.
Bende gözükmedi. Kaçtı
Ben hiç
Attı.
mı?
8 görmedim.
Bir tane daha.
Ben hep 2-3 görüyorum.
Bir tane daha.
3 atıyor abi. 2-3 atıyor.
Bir de birkaç kere 5
Benim abi 3 8.
Benim şu ana kadar 4 tane 8 diyor.
attığını gördüm.
Ya bunların oranını çok bozmuşlar ya. İnanılmaz az atıyor. 5 attı şimdi.
Ama önceden daha kolay tamamlıyor.
Ha 8 attı. Bir tane gördüm.
8 kaçtı o zaman.
Önceden mesela ben basardım, Bekir laf ederdi ya sana hep X geliyor falan diye.
Ha, şimdi geldi. <laughs> 5 atıyor.
Aha 8
Sinan bunu önceden 2,5 günde falan bitiriyordu yani.
2-3 tane.
2,5 gün düşün.
Hani ben size dedim ya WhatsApp'ta ilk günden ben 14-15 yapıyordum.
8 değil mi?
İlk gün bitti 10'da kaldım, çıldırdım. Hiç kritik girmiyor. Şimdi 8 girdi bir tane daha.
Birlikte biri var. Dün mü ne? Dün sabahtan falan 25'i bitirmişti.
Ya bitiren var illa da. Yani ayarı bozulmuş bunun belli.
Poaga yazıyor. Bitir bitir diyor. İkinci turda başlıyor diyor. Erken bitirince diyor.
Kulu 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 kulu.
Burak kutu bile harcadı, şişe bile harcadı ya eylem puanı.
Ya bak şimdi sen toplama yapacak vaktin vardır veya yapabiliyorsundur, yaparsın.
Onlar da harcıyor abi.
Ben toplama yapamıyorum, anladın mı? Hani evet müsaitim ama toplamayı yapmayı sevmiyorum. Yapmak istemiyorum.
Ha, ben de çok eğleniyorum. Nasıl eğleniyorum toplama yaparken anlatamam.
Ama yapıyorsun sen. Bak bir şekilde yapıyorsun.
Yapıyorum.
Yapacak abi. Event gelmiş. Event'e göre yapıyor.
E işte ben yapamıyorum yani.
3 gün yapacaksın. 3 günde biter.
Yapmak istemiyorum, yapamıyorum, anladın mı?
Burak abi aynıyız. Ben de seni o kadar iyi anlıyorum ki.
O yüzden de benim umurumda değil yani.
Abi bitirin
Yok şişe harcamış. Biriktirdim, harcayacağım tabii. Yani ben barbar kesmeyi, toplama yapmaya şey yaparım yani, değişirim. Barbar keserek zevk
Ben
Atıyorsun 15 dakika bekliyorsun böyle.
alıyorum yani. Yalnız 22-23'ü zorlar ha.
Hadi toplasa da gelse.
22 kesin olur. 23 olma ihtimali yok gibi ama belli de olmaz.
Ya şimdi bak 22 olur 21
22'de kalacak. 22'de kalacak.
Yani 22 kesin oldu.
K.
22 oldu da.
Ya 21
Ter dedik ama.
23 23 ya işte aynısı ya.
Dediğim işte a bir level altam.
<laughs> Bırak abi. Şimdi zamana karşı yapar geçer. Bir şey olmaz.
Abi sen bir 20K daha AP yak.
<laughs>
Zamana karşı 7'de yapacağız. Bu arada intikal hızı %15 çıktı. Yani çok güzel bir ürün çıktı.
Ne zaman basarlar şeyi?
Bir akşam 7'de basacaklar Türkiye saati.
7'de basacaklar abi.
Aha tam yüzde, yani tam yarıda durdu ha.
Dursun bakalım.
İşte dediğim gibi yani 700 kaç açtık? 750 civarında bir kutu açtık. 1200 çıktı. Gerçi evet beklediğimden 730 mu?
730 açtı.
730'a 1200 hani beklediğimden daha yüksekti açıkçası.
Aynen.
Doğru. Ama 900 1000 civarında kutu topladığın zaman yani %80 %90 25'i görüyorsun yani.
Görürsün ya. Ben de bunun hesabı vardı.
2,5 seviye kaldı.
Dur bakayım sildim mi ne yaptım.
Gerçi 2,5 değil. 3 seviye kaldı. Tam 3 seviye. Çünkü yo şuna 240, şuna 360 istiyor ya.
İki kaldı işte abi. Bunu fulluyorsun. Bir tane daha 240 fulluyor.
Yo buna 240 istiyor. Ama sonuncuya 320 istiyor yani.
320 ona. Evet.
320 istiyor.
Ha, öyle sayarsan 3 kaldı evet. <laughs>
Bir şey değil yani. Daha 2 günden, bugün de saymazsan 2 gün var. Her türlü yaparız.
Yarın son gün veriyor mu şimdi vermiyor mu?
Bak.
Eskiden
Son gün dedin. Son gün dedin sen yanlış günü hesaplıyorsun.
Daha 2 gün daha var ya. 2 gün daha var.
Hindiyi beslemek için 3 gün var.
o zaman sıkıntı yok.
Veriyor veriyor Mehmet.
Her türlü biter.
Bu şey var ya.
Hindiyi beslemek için 4 gün var. Yo buna da 3 gün varmış.
Değil mi?
Etkinlik öğelerinin süresi diyor yalnız.
Ha bak tamam.
Yok yok. Bunu beslemek bir gün fazla. Bak 30'unda bitiyor bu. Beslemesi birinde bitiyor.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Yani şuradaki bu süre bunu gösteriyor.
O her türlü biter o.
Yani toplama yapman senin bugün var 10, 11 saat. Bir de bugünün haricinde 2 gün daha var.
Hı hı.
Gece 3'e kadar.
Her türlü biter o zaman abi hiç sıkıntı değil.
Ama beslemeyi yapman 2 günün üstüne bir gün daha var. 3 gün var yani. 3 gün 10 saat var. 11 saat.
Evet. Ben bunun hesabını silmişim ya. Eskiden detayda yazıyordu ya her levelin kaç tane istedi. Hepsini topladıydım ben.
Aynen.
He, onu öyle yazıyor şimdi.
Sonra 1.6'ya mı ne böldüydüm. Kutu hesabını falan aldıydım. Kaybolmuş hepsi.